Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CEX.IO isimli bir borsanın çıkartmış olduğu token'ı göstereceğim. Bu token airdrop aşamasında, yani şu an bu token'ı kazanacağız ve ilerleyen bir tarihte de satacağız. Bakın, bu token Hamster Kombat gibi değil. Ne zaman çıkaracaklarını söylüyorlar. Videonun ilerleyen kısımlarında ona da değineceğim. Şimdi size verdiğim linkten Telegram'a giriş yapın ve bu sayfaya gelin. Sonra uygulamayı başlat deyin ve uygulama açılsın. Biraz bekledikten sonra ana sayfaya geliyoruz. Şimdi burada Job yazan kısımdan tıkladıkça altın kazanıyoruz. Bu altınlarla madenci bölümündeki yerden geliştirmeler yapıyoruz. Görevler dediği yerde de farklı etkinlikler geliyor. YouTube videosu izle ve beğen, şuraya kayıt ol gibi. Daha sonra da takım bölümü var. Burada referanslarınız ile bir takım oluşturuyorsunuz ve beraber token kasıyorsunuz. Unutmayın, birlikten kuvvet doğar. Madencilik bölümünde geliştirme yaptıkça saatlik kazancınız artıyor ve buradan kazandığınız tokenları dönüştür kısmından dönüştürüyoruz ve daha hızlı gelişiyoruz. Buradan da birkaç geliştirme yapalım. Geliştirme yaparken yüzdelik oranlara dikkat edin ki daha hızlı gelişesiniz. Örneğin harcadığınız para ile kazancınız %10 olsun. Şimdi gelelim bu airdrop ne zaman listelenecek? Bu token 2024'ün son çeyreğinde listelenecek. Yani yılın son 3 ayından birinde listelenecek. Acele edin ve bu token'a girin. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim tahmini bir kazanç hesabına. Dogscoin tahmini 1,5 ayda falan listelendi bu token. Yaklaşık 2 ya da 3 ay kazım yaptıracak ve CEX.IO kendi borsasında listelenecek. Tabi başka borsalarda da listelenecek. Saatlik kazanç bazında pay alacağımıza göre 2-3 aylık güzel bir kazım yaparsak, yani uğraşırsak, günde 10 dakika harcarsak bize 300 dolar, 250 dolar gibi bir para kazandırabilir. Son olarak da burası CEX.IO'nun kendi borsası. Gördüğünüz gibi tamamen güvenli ve listelenmesi garanti.